Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, EDDÜRUS LİL MEDARİSİL İBTİDAİYYE çalışmaya devam ediyoruz. Cem-i müennes ve cem-i teksir konusunu göreceğiz. Geçenki bölümde cem-i müzekker salimi vermişti. Cem'ül müennesi salim ve ahkamuhu. Evet, cem müennes salim ve ahkamı, hükümleri diyor. Önce emsile ve örneklerde hüda, bakın bunlar müennes isimler. Hüda, hubla, fudla. Peki bunların çoğulunda ne diyoruz? Hüdeyat, bakın hüdalar yani. Yine hubleyat gibi. Başka fudleyat gibi. Peki diğer müennes çeşitleri. Azra, sahra, hadra. Evet, bunların ceminde de azravat, sahravat, hadravat diyor. Fatıma, Hatice, Hamza, Fatımat, Haticat, Hamzat şeklinde geliyor. Ve kavaid de şöyle diyecek. Cem'ul müennesi salim huve ma cumi'a bi elifin ve ta'in fi ahirihi. Sonuna elif ve t ile cemi yapılan isimlerdir. Ve ma kâne mehtumen bi elifin maksuretin. Sonunda maksur elif varsa tenkalibu elifuhu yaen. Elifi ya'ya dönüştürülür inde cem'ihi hadel cem. Yani bu cemde elifi ya'ya dönüştürülür. İlla inkânetil elifu saliseten asluhal vav, aslı vav olan üçüncü harfi ise o zaman fetturaddu ileyha ne yapılır? O vava dönüştürülür. Fettekulu fi cem'i reca. Mesela bunun işte diyelim ki bu özel isim alemen li unsa, yani müennes birinin özel ismi diyor. Bunun çoğulunda recavat diyorsun. Bu vav ne oluyor? Açığa çıkıyor aslında olduğu için. Ve ma kâne mehtumen bi elifi te'enithil memdude. Sahra gibi mesela eğer memdud müennes elifiyle bitiyorsa tenkalibu hemzetuhu vaven. Vav'ı hemzeye dönüştürülür. İkinci örneklerde olduğu gibi. Ve ma kâne mehtumen bi ta'it te'enith. Müenneslik t ile bitiyorsa tuhzefu ta'uhu, t'si hasfedilir ve elif ve t getirilir sonuna üçüncü grup örneklerde olduğu gibi. Evet, temrin, alıştırma da ne diyor? İcma'il esma'il atiye ceme müennes salimen. Yani şu gelen isimlerin diyor cem müennes salim olarak çoğulunu yap. Suat, Aişe, Hasna, Hansa, Necla, Dava, Heyfa ve ne demiş burada? Leyla, Salat demiş ve biz bunların hepsinin sonuna at eki getireceğiz.
Mesela aişat, işte hasne, burada elif, memdut elif olduğuna göre bakın yukarıda kuralımız neydi? Memdut elif olduğunda vav, değil mi? O hemzesi vava dönüşüyor. Dolayısıyla hasnavat, işte hansavat, neclavat gibi bu da davat şeklinde çoğulunu yaparız. Peki cemu teksire geldik. Cemu teksirde emsile, evvela örnekler görelim. Kitap, alim, katip, katibe. Bunların çoğulunda mesela kitapta ne diyoruz? Kütüp. Alimde ulema diyoruz. Katipte kuttab diyoruz. Yine katibede kevatip diyoruz. Kavaid'de şöyle diyor. Cemu teksir ve yukalu lehu, ona ne denilir? Yine el cemul mükesser. Cem mükesser de denilir. Huve ma tagayyara lafzu müfredihi indel cem'i. Yani müfredinin lafzı cemi yapıldığı zaman bozulan, değişendir. Yukarıdaki örneklerde görüldüğü gibi. Ve lehu evzanun kethira. Bunun çokça kalıpları vardır. Merci'uha ile sima ve nakil es-sahihayn. Ve bunun dayanağı nedir? Kulaktan duyma ve doğru kaynaklardan öğrenmedir. Yani ancak kulaktan duyarak hangi kelimenin cemu teksiri nasıl yapılıyor bunu öğrenebiliriz veya kitaplardan okuyabiliriz. Ve huve kısmani, ve bu da iki kısımdır. Nedir? Birisi cemu kıllet, diğeri cemu kesret. Evet, iki çeşit cemu teksir var. Birisi cemu kılletin, diğeri de cemu kesretin. Peki evvela hangisini verecek? Cemul kıllet. Evet, cemul kıllet ve evzanuhu diyor. Yani cemu kıllet ve vezinleri, kalıpları. Peki şöyle evvela yine örneklere bakalım. Emsile ne demiş? Evet, cemul kılletin birinci kalıbı bu şekilde geliyor. Enfus, nefisler, a'yun, gözler gibi. Ekbut, ciğerler mesela, ezru, kollar. Evet, hangi kalıp bu? Ef'ul. Ef'ul kalıbı. Ef'ul. Bunlardan bir tanesi aklımızda olursa bu ne olur? Daha kalıcı olur. Mesela enfus gibi, a'yun gibi. İkinci kalıp a'malun, ecdadun, ahvalun, ahyaun şeklinde gelen ef'al kalıbı. A'mal, bakın ameller. Bu neydi? Enfus, a'mal. Diğeri e'amide, ergife, et'ime, eşribe gibi kalıbı nedir? Ef'iletun. Ef'ile. Ve dördüncüsü fityetun, sıbyetun, gılmetun, şihetun gibi kalıbı ne? Fi'le. Evet, bunu ezberlememiz gerekiyor. Çünkü bu çokça karşımıza çıkıyor. Sınavlarda filan da bu çok soruluyor.
Enfus, e'mal, e'mide ve fitye. Evet, bunlar cemü kıllet. Cemü kıllet nedir? Burada evvela bakın kavaitte bir tarif yapacak. Cemül kıllet ma vudi'a lil adedil kalil. Yani az sayıdaki çoğul için konulan cemidir. Ve huve mine selâseti ilel aşara. Ve bu 3'ten kaça kadar? 10'a kadar olan işte adet için kullanılıyor. Ve lehu erba'atu evzan. 4 kalıbı var. Ef'ulun yani e'yun gibi. Ef'alun, a'malun gibi. Ef'ile, a'mide gibi veya işte ergife gibi. Fi'le, fityetun gibi. Cemul kesreti ve evzanuhu. Evet, cemul kesret ve kalıplarına geldik. Bunu da evvela örneklerle verecek. Emsile ne diyor örneklerde? Bakın bunun çokça kalıbı var. Ve mesela gurafun, gurabun, duvelun, tuhafun gibi fual kalıbında olanlar. Gıta'un, gırabun, divelun, kiserun gibi. Hani kelimelerin manasıyla şu anda çok ilgilenmesek, çünkü önemli olan burada neyi vermeye çalışıyor? Kalıbı veriyor. Gıta'un mesela parçalar gibi. Gırabun işte nedir? Su kapları, kırbe taşınan su kapları, divel, kiser, bunlar da yani sözlükten de bakılabilir. Kütübün, humurun, suburun, huzumun, bu da ne fuul kalıbı. Sufrun, humrun, uzcun, umyun. Bakın daha çok renkleri, ayıpları, kusurları anlatıyor. Bu da fuulun kalıbında. Cibalun, rimahun, kiramun, sihamun. Bu da sanki böyle dağlar, savaşlar vesaire onları anlatıyor. Bu da fial kalıbında. Kulubun, suyufun, zurufun, nüfusun. Bakın fuul kalıbı. Ulema, şuara, fukaha, nübeha. Bu nedir? Fuala kalıbı. Evet, fuala. Kuttabun, zuhadun, ubbadun, huzzakun. Bu fual kalıbı. Ketebetun, zehedetun, kemeletun, hafazatun. Bu faale kalıbı. Hudatun, kudatun, ruatun, humatun. Bu fu'le kalıbı. Burada fu'le demiş. Şimdi aslında bunun aslı nedir? Hudyetun. O y elife dönüşüyor. Dolayısıyla aslı bunun bakın fu'le kalıbında. Enbiya, etkiya, estika, ezkiya. Bu da ef'ila kalıbında. Cerha, helka, merda, mevta. Bu da feala kalıbında. Evet, merda mesela karşımıza çok çıkıyor. Suvvemun, rukki'un, subbekun, hullasun. Bu da fual kalıbında. Evet, kavaitte ne diyor?
Cemul kesre ma tecavveze selasete ila ma la nihayetele. Yani üçten sonsuz, sınırsıza kadar işte çoğul anlatıyor. Ve lehu evzanun kesira. Bunun da çok kalıpları var. Eşheruha, bunun en meşhurları selâsete aşara veznen. 13 kalıptır. Ve hiye fualun, fi'alun, fu'ulun, fu'ulun, fi'alun, fu'ulun, fu'ala, fu'alun, fu'aletun, fu'aletun, ef'ila, fe'ala ve fu'alun gibi. Kullu cemin lem yekun min cumu'il qille fehuve cemu kesre. Yani o dört tane cemu kıllet, cumu kılletin dışındakilerin hepsi cemu kesrettir. Emmel cemu salim bir kısmeyhi, cemu salim ise iki kısımla fehuve yustamalu lil kılleti vel kesreti. Yani cem müzekker salim ve cem müennes salim hem kıllet için kullanılır hem de kesret için kullanılır. Ve min cumu'il kesreti sığatu müntehel cumu. Evet, o cemu kesretten bir tanesi de nedir? Sığatu müntehel cumu'dur. Ve ne diyoruz onun için? Bakın şöyle aldık başlığımızı. Sığatu müntehel cumu. Evvela örnekler verecek yine. Mesacid, cevahir, sahaif, enamil, ceafir gibi mesela. Bakın bunlar bir kalıp. Mesabih, karatis, eraciz, yuvakit. Bunu yuvakit değil de yevakit şeklinde okuyacağız. Yevakit, deyacir. Bunda bakın hem elif var hem de şurada bir uzatan y var. Azara, sahara, fetava, hayara, eyama. Bir de böyle bir kalıbı var. Yine burada ne diyor? Etteraki, değil mi? Etteraki, el-havaşi, el-eyadi, el-leyali, el-Iraki gibi bir de böyle bir kalıbı var. Ve kavaidde şöyle diyor. Sığatu müntehel cumu ma kâne minel cumu ala vezni mefail. Evet, mefail kalıbında gelen, yukarıda ilk örneklerde olduğu gibi. Ev ala vezni mefail veya ne kalıbında gelen? Mefail kalıbında gelen. Bu da kel emtileti thani, ikinci örneklerde olduğu gibi. Ev ala vezni feala veya feala kalıbında gelen, işte kel emsileti salis, üçüncü örnekte olduğu gibi. Ev ala vezni el feali kel emsileti rabia, dördüncü kalıpta olduğu gibi. Ve hâzihil evzan min evzani cumu'ul kesre. Bunlar Cem-i kesret kalıplarıdır. Peki temrin, alıştırmalar diyor. İcma el esma el atiye cem'a killetin. Şunları cem-i killet ile çoğul yap diyor. Zira'a, ezri'a, kelp mesela, ekalib, ragif, ergife, unuk neydi? A'nak mesela, ferhun, efrah, seyfun, esyaf, thevbun, esvab, gulamun, eglime, değil mi? Zimam, bu da ezmime gibi, ezmam, havdun, bu hangisi olabilir? Ahvut veya ahvad, adut, cirab. Evet, bunların çoğullarını dört kalıba göre yapacağız. Babun mesela evvab gibi. Evet, ikinci alıştırmada icmail esma el atiye cem'a kesretin. Şunları cemi kesret ile çoğul yap diyor. Sahir. Bu Kur'an-ı Kerim'de geçiyor değil mi? Sahara. Sahara. Evet, hadin hudatun şeklinde geliyor. Bunları ne yapabiliriz? Sözlükten bakabiliriz. Kulak aşinalığımız varsa mesela cühal. Burada kulak aşinalığı hemen hatırlıyoruz. Nefis mesela. Bunu da hatırlıyoruz. İşte enfus gibi. Fakat hepsini hatırlamamız mümkün değil. Bunları sözlükten bakmamız lazım. Peki unutur muyuz? Evet, sözlükten de baksak yine unutabiliriz. Yani tekrar sözlüğe bakacağız. Diğeri icma el esma el atiye ala sıgatı müntehel cumu. Şunları da diyor sıgatı müntehel cumu ile çoğul yap diyor. Katibe, burada katibe, kevatip mesela, hatem, havatim, düstur, desatir, tilmiz, telamiz, kındil, kanadil. Evet, diğerlerini de bakın sözlükten yine bakarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz çoğullarını. Çünkü dediğimiz gibi hepsini aklımızda tutmamız belki zordur. Burada ise ne diyor? Ruddel cumu'al atiye ilel müfred. Şu verilen çoğulları müfredine döndür diyor. Menabi mesela menbe, bekaya, bakiye gibi. Vuceha mesela vecih, enaşid mesela neşid gibi. Evet, bunları da yine sözlükten ancak ne yapabiliriz? Bakabiliriz. Çünkü dediğimiz gibi yani bu kelimeleri çoğulunu ve müfredini aklımızda tutmamız her zaman mümkün olmayabilir. Ve şuraya geldik. Burada ise ne diyor? Beyin enva'al cumu, bu cemi çeşitlerini beyan et. Mimma yeti sümme rudde kulle cemin ila müfredihi. Sonra her birinin müfredine dönüştür. Sümme sı kulle misale minha fi cümelin müfide. Sonra her birini İfadeli cümlelerde kullan diyor. Ricalun mesela raculun, kiramun, kerimun, değil mi? Tilmizatun, tilmizetun. Bu neydi? Müştehidat demiş, müştehidetun. Telamiz ne olur? Tilmiz olur. Müştehid, burada müştehit olur. Leyalin, leyl olur. Yani bunları da az çok bakın çoğuna kulağımız aşina. Ama dediğim gibi hepsini aklımızda tutmamız zordur. Unuturuz, sözlüğe bakarız. Gayet doğal. Yani her müfredin çoğulunu aklımızda tutmamız öyle kolay değil. Unuttuğumuz zaman sözlüğe bakacağız. Bunun PDF'sini, bu programın PDF'sini de alttaki linkten indirebilirsiniz diyoruz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.